Anıl ve Gözlükleri kanalımıza hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldiniz çocuklar.
Bugün Insane Elevator çekiyoruz, yani çılgın asansör.
Bu
Biraz çılgın, kaçıkça ve korku dolu olduğu için biz de lambayı kapattık ve gece video çekiyoruz. Karanlıkta korkunç olsun diye.
korku oyunu.
Başla bakalım Anıl.
Korku oyunu. Gidiyorum asansöre.
Oo, anam bu ne?
Ben geldim korku asansörü.
Bu korku asansörü mü şimdi?
Aa bu ne be? Aa, bitmiş şimdi tur.
Ee, Anıl gözlüklerine de nasıl bilgisayarın ışığı vuruyor bak. Görüyor musun? Oha. Böyle de korkunç oldu ha. <laughs>
<laughs> Ben görmedim ki. Baş, şimdi seçiliyor. Bekleyelim.
Şimdi ne geleceği mi seçiliyor?
E, e, evet seçiyorlar. O ne yapan? Ben de bilmiyorum. Açılıyor sanırım.
Hadi bakalım.
Açıldı. Aa, Sonic Exe.
Aha. Sonic Exe.
Sen biliyor musun? Kanlı Sonic.
O ne ya? Kardeş ben korkarım böyle şeylerden.
Sonic
Zaten lambayı da kapattın, karanlık.
Sonic Exe'yi bilmiyor musun?
Sonic Exe. Sonic biliyorum ben, bir tane mavi bir şey.
Böyle böyle gözleri kırmızı oluyor.
Hey, Allah.
O kötü Sonic işte. Sana göstereceğim, birazdan gelecek.
Bu ne oluyor şimdi? Uyanıyor mu? Bekliyor muyuz?
Evet, Sonic ölmüş, şimdi kötü Sonic ortaya çıkacak.
Hadi bakalım. Kötü Sonic. Kalk ayağa, ağzını bunu. Biz onu dövebiliyoruz mu ya?
Yok.
Ha, ağzını bunu kıramıyormuş. Ne yapayım?
O o
Aha! Kaç kişi birden? Oha! Anında gittin ha Anıl.
o o, o ses ne? Kulağım çınladı.
Aa, tırstım.
Bak bunlar geliyormuş en fazla. O baksana.
Palyaçoya bak. Hii, anam o ne?
Şuna bak.
Bismillah.
Aa bak sünger var.
Böyle be, çevir şunu, korktum, rüyama girecekler be aman.
<laughs> Girmez.
Zaten ortalıkta ya yak yak şu lambayı Allah'ını seviyorsan, korkuyorum ben ya.
Aa Sonic geliyor. Ah tamam, kapandı. Yeni tur seçilecek. Yeni bana sarıl.
Sarılayım da.
Kork.
Çok korkuyorum anam.
Başka bir puantimizle de bir şeyler alabiliyoruz ama ben biriktiriyorum. En son
Ay senin pointini yiyeyim. Puan da demiyor. Point.
ama
İngilizce de bilirmiş.
<laughs>
Senin o dilini koparırım ha. Senin o Sonic'ten alırım seni.
kafa. O herkes az önce dayandı, bakalım ne geliyor.
Vur be. Vur kafasına. Aha aç.
O siren kafa.
Siren kafamı.
Siz bilirsiniz bunu, siren kafa.
Evet siz bilirsiniz ama ben maalesef.
Siren kafa.
Ne yapıyor bu da? Çığlık mı atıyor?
Böyle sirenlerinde ses gelebiliyor, öldürebiliyor.
Ne diyorsun?
Kafasına çıktılar.
Oha. Sen de çık. Sen neredesin?
Benim onlar eşyalar çıkabiliyor. Ben normal çık. Bu sadece söz mü?
Süs mü bu? Bunun arkasından mı gelecek siren kafa?
Biz
Gerçek siren kafa nerede?
gerçek siren kafa bu.
Ee, hareket etmiyor bu.
Aa koluna çık çıktım.
Aha çıktın. Aha.
Ay.
Ay ağza bunu.
Play sana play. Aa sirenin kafasına çıktım. Sen bir dişlerini yıka istersen kardeşim.
Dişlerini fırçala.
Canavar.
Siren kafa.
O bizi duymuyor şu an, canlı.
Duymuyor mu?
Heykel sanırım sadece bu süs.
Ne zaman canlanacak?
Canlı.
Birden canlanıp çığlık atmasın bak, tırsarım ha.
Çığlık atmıyor bu. Siren sesleri geliyor.
Nasıl yani?
Du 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 du. Çok tam yapamadım ama oldu.
Sen sanki İstiklal Marşı'nı söyledin.
Yok ya.
Bu ne oldu? Bitti mi şimdi?
Bitti bu.
Neye?
Bu öldürmedi.
Aa, bazısı böyle affediyor mu?
Biliyor musun bunun bir türü daha var. Burada böyle daha daha korkunç var.
Ne diyorsun?
MasterChef'in MasterChef'in yeni bölümü başladı.
MasterChef mi?
Evet geliyor.
MasterChef.
Aa kel biri var. Merhaba. Aa geldi. Aa buradan kötü atık adam çıkacak.
Bu arada MasterChef'in de reklamını yaptık ya. Sayemizde izlenecek bundan sonra Anıl.
Aa bak dediğim bu.
<laughs> Oha, bu ne?
Bilmiyorum ben de. Yana saklandım. Sanırım atıkla ilgili bir şey. Burada atıkla ilgili bir şeyler yazıyor.
Evet, Object Class. Bu ne?
Gel.
Aha.
Öldürdü.
Ona dokununca ölünüyor mu o?
Evet.
Sen de ana.
Ala. Ay.
Aha bir o.
Dalga geçtim, öldürdü beni.
Anında anında.
Alt tarafı dalga geçtik, onu da öldürdü niye?
Gördün mü? Hiç beklemiyor ha valla.
Siren kafa. Aa siren kafa açıyormuş.
Siren kafa o.
Yalnız burada pointle alınacaklar da burada. Bak.
Ha, burası shop mu?
Evet dur benim orada Robux'lular var.
Aşağısı da mı var? Ha, aşağıda Robux'lular.
Yeniden gidiyorum. Gel.
Ve geldin ana, ayakların nerede?
Ay yeniden gelmiş. Kaçın. Şuraya saklandım.
Sen neredesin? O nerede? Ben anlamadım.
Ben asansörün üstüne birinin kafasına çıktım. Asansörün yanına çıkmış. Ben onun kafasına çıktım. Böyle.
Ee şey nerede? Tipi tip.
Gitti.
Gitti mi?
Baksana. Pointli hızlanma yayı almış.
Oo, para var, huzur var kanka.
Sesi duyuyor musun?
Duymuyorum.
Dans edesim geldi. Burada palyaço var. Dur nerede?
Ne var ne var?
Ma mouse kaybettim karanlıkta.
Evet, karanlık nasıl kaybetmeyeceğim. Aha, yeni bölüm mü?
Yeni bölüm evet. Burası neresi?
Burası nereye geldik şimdi? Kim geliyor karşımıza? Aha, sen burada kaldın.
Aa burada kötü adam olmasın. Yardım edin.
Yardım edin, kapıyı açın. Aha, aha birilerini vuruyor.
O kötü. Aa, aa Bendy. Bendy bilmem ne. Bilmem ne adını bilmiyorum ama bizi
Şunun arkasına doğru saklan.
saçma güzel, saçma güzel.
Aha, bu ne? Kurt adam mı kanka o?
Diyorum ki yardım edin.
Bu hepimizi birden burada yok edecek. Zaten kaldık, asansörün kapısı da kapalı.
Bak. Bize doğru bak. Aa, açıldı.
Aha açıldı, dal içeri.
Kaçın.
Dal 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 dal.
Kaçın, kötü adam geliyordu.
E kapı kapanmıyor mu?
Burası.
Gelebiliyor mu?
Burada da başka sana. Burada başka var, kaçın.
Ana. Oha, sen son anda daldın.
Hii, sese bak.
Sese bak, çay demle.
Çay mı demleyeyim? Dur gideyim demleyeyim kanka.
Aa baksana.
Aha.
Burada bak ne var.
Mikrodalga fırın.
Şurada da biri var. Aa bitti. Ne çabuk bitti.
Aha.
Katı aşağı yukarı gitsin on beşinci kat.
Evet. Hadi son bir asansör, tamam mı?
İki olsun ya.
Hadi iki olsun. Seni mi kıracağım be? Bir dans et ama, bir dans etmeni istiyorum.
Hadi kır. Dı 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 dı. Yeni tur başlasın artık. İki saat sürüyor.
Saçma güzel.
Aa geldik.
Aha. Ne geliyor?
Hızlı kış. Yukarı oraya doğru gidiyorum.
Çok karanlık ekran. Ben hiçbir şey görmüyorum.
Bundan sonrası o kötü adam.
Dun dun dun. Oha! Ulan bu ne?
Ah!
Oha, sen kaçtın mı?
Bu, bu ses ne? Kulağım çınladı.
Vallahi billahi. Oha, geliyor mu?
Ya ben beni ittiriyor doğru. Ben seni ne yapayım ya?
Nerede bu?
Ay bak orada. Şurada. Bak gü gülen surat kafa. <gasps>
Hii, aniden geliyor mu? Hızlanabiliyor mu aniden?
Merhaba. Dişli.
Oha.
Ay. Ben ben bakmayayım.
Şuna bir tane diş fırçası al Anıl.
Diş fırçası alınız lütfen paranızla.
Dalga geçeceksin ama seni şimdi yok edecek bak. Aa, iki üç kişiyi birden yok etti.
Geliyor mu?
Vallahi anlamadım ki.
Yiyorsa gel, yiyorsa gel.
<laughs>
O nerede?
Biraz daha yaklaşsan Allah'ını seviyorsan. Çok az yaklaş.
Daha ay.
Hadi be.
Yaklaşsaydım ölürdüm herhalde.
Evet. Son mu şimdi?
Sonra evet.
Hadi bakalım.
Hmm.
Galileo nasıl konuşuyor yani MasterChef'te?
Hazır mısınız? Ne yapıyorsun tabii.
<laughs> Daha profesyonel Mehmet abi.
Hmm.
Abla buna bak. Anıl, Anıl senden tırstım ben karanlıkta.
Aa yeniden şu asit yeri.
Aa.
Aa yukarıya çıktım kapının.
Aynısı gelebiliyor mu öyle? Aha, aniden çıktı. Nerede bu?
Aa ben içeri girdim.
Aha.
İçeriye girdim onun geldiği yere. Ya ben,
<laughs> Korktun mu?
ben seni ne yapayım? Ben seni ne yapayım?
<laughs> İşte böyle korkulur.
Ne? Yiyorsa gel, yiyorsa ölür, yiyorsa ölür. Yiyorsa ölür. Kafa, kafasına çıktım.
Aha, tipe bak.
Merhaba. Ay, o yer canımı aldı. Sen kimsin canımı alıyor? Öldüm.
Oha.
Kafasında çıkabiliyorum ben bunu. Kafan ay. Ay.
Ve patates.
Ay.
Patates spor.
<laughs> Patates spor mu? Biraz bir şey oluyor burada.
Al bakalım hadi al.
Aa burada hız, hız varmış. Hızı alacağım ben. Ka kaç bin? dört yüz point aldım.
Bunu bilmiyorum. Bunu almayacağım. El feneri. Pizza.
Pizzayı ne yapacaksın? Yiyecek mi?
Neyse hepsini alayım herhalde. Param çok.
Ne iş? Anıl'da para çok.
Şunu da aldım.
Babasının bütün paralarını yiyor.
Şunu da aldım. Ve son olarak meşale var. Yeni.
Helal olsun sana.
Baksana.
Oo.
Aşağıda daha, daha güzelleri var.
Bunlar Robux'lular mı?
Aa, bir tane içecek var içeyim.
Lup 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 lup.
Aha, beni mor yaptı.
Aha. Görünmez spor mu oldun yoksa Anıl?
Neyse videoyu bitirelim.
Aynen arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.